İşine bak. Hadi. Hadi.
Bu hafta el bombası eğitimi vardı değil mi komutanım?
Evet, dün yaptırmadınız mı?
Araya işler girdi, bedelliler filan yaptıramadık.
Önemli değil, bu hafta eve bile zor gittin, farkındayım.
Haftaya planlasak diyeceğim ama gelecek haftada bedellilerin eğitimi var.
Ben nezaret ederim, sen dert etme.
Aman komutanım, olur mu öyle şey?
Olur tabii, zaten masa başında oturmaktan sıkıldım.
O zaman Ahmet Başçavuş'a söylerim, o yaptırır.
Ben içmeyeceğim Ferit. Ne oldu, neyin varmış?
Üşütmüşüm biraz, o kadar komutanım.
Bana bak, senin gözlerin hiç iyi bakmıyor.
Kırgınlık var biraz komutanım ama C vitamini alacağım, geçer herhalde.
Gel.
Postanızdan şikayetçiyim Levent Üsteğmen'im.
Hayırdır?
Yarım saattir onu arıyorum. Doktor bey ateşi var, revire yatsın dedi. Bir arkamı döndüm, Ferit Beyler yoklar.
Ferit?
Komutanım bir sürü iş güç var. Bedeller gelecek. Kim bakacak onlara?
Vah vah vah. <laughs> Doktor iğne yazdı mı Melek?
Sabah akşam 2 tane.
Tamam, onun da etkisi var komutanım, yalan söylemeyeceğim.
Şu hale bak. Konuşmaya gelince kocaman adam ama iğne olmaktan korkuyor. Şaklabanlık yapma da revire git yat Ferit.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum! Oğlum! Evladım bakar mısınız?
Komutanım, sizi çağırıyorlar galiba.
Buyurun teyzeciğim.
Evladım bu 56. alay mı ne? Aman ey oğlum dikkat etsene. Allah Allah bir yerini sakatlayacaksın. Yürü çocuğum 56. alay. Bizim çocuğu askere veriyoruz da. Burası mı acaba?
Oha! Çocuk bu mu?
Burası teyzeciğim, burası. Geç bakalım genç. Değil, orta yaşlı.
Ver elini. Valizi değil, elini.
Allah kavuştursun teyzeciğim. Yani demek istiyorum ki önce bir ayrılın, sonra Allah kavuştursun.
Hop! Buradan öteye sen geçemezsin teyzeciğim.
Aa.
Niye? Annem gelmeyecek mi?
He, gelecek gelecek. Merak etme. Onun biraz işi var, sonra gelecek. Sen bir geç içeri.
Ama nasıl olur evladım? Onun daha bugün ilk günü. Hiç değilse alışana kadar yanında durayım ha.
Ya teyzeciğim ilkokul mu burası? Ha, 2 hafta sonra kurdele Yani yemin töreni var. Gelir görürsünüz çocuğunuzu.
Anne, şartlar hiç müsait değil. Bence biz gidelim.
Ula eşek kadar adamsın. Ne annesi? Geç ula içeri. Geç.
Bana bak! Sen benim oğlumdan nasıl konuşuyorsun ha? Bir daha sesimi yükselttiğimde mi? Vallahi senin o beyni bağrağını dağıtırım ha.
Dağıtır.
Teyzeciğim ama lütfen sizin de askere vurmanız doğru değil. Sizi uyarmak zorundayım. Askeri alandasınız. Lütfen dışarı çıkın.
Ya öyle mi? Ne biçim yer burası? Ha? Sizin komutanınız nerede? Nerede komutan? Komutanı istiyorum.
Ya beyler, size de zahmet oldu ya. Sağ olun. Eğer yardım etmeseydiniz hayatta bitiremezdim bu işi tek başıma.
Aa, olur mu öyle şey babacan? Oğlum edeceğiz tabii. Lafını etmeye değmez be.
Öyle vallahi. Arkadaşlıklar bugünlerde belli olur. Kartopucuğum yer misin?
Yok Cumbo, şimdi o kadar sen zahmet çektin, yoruldun. Bir de bisküvi de almayayım.
Şşş, bana bak şişik. Vallahi daha yeni olduk tuvaletleri. O püsküvileri öyle yiyip içip la buralara. Vallahi bak, bak böyle. Yemin ediyorum püsküvi yiyor demem. Dökerim çamaşır suyunu, bembeyaz olursun sen.
Ya biz bu aletlerin içine niye naftalin atıyoruz anlamıyorum.
Cahil. Kuhlenmesin diye, kuhlenmesin diye.
Bunlardan bir tane de köydeki evin helasına taktıracağım. <laughs> Çok seviyorum valla. <laughs>
Selamun melamun beyler. Ne haber? Ha?
Ya dur Vedat, çamurlu ayaklarına basma oraya.
Tamam be, duruyoruz işte. Şşt! Bedelliler gelmeye başladı. Heh.
Gelsinler, gelsinler. Onbaşılar burada onları bekliyor.
Ulan adamlar 28 gün askerlik yapıp gidecekler. Sen ne kadar eziklik yapabilirsin ki onlara? Yani koskoca onbaşı bile olsa.
Ne kadar yapabilirsem. Niye biz 15 ay yapıyoruz da onlar 28 gün yapıyor?
Daha ne istiyorsun oğlum? Onlara az, bize çok veriyorlar askerliği. <laughs>
Ya bu Tosun sanki kışın biraz daha zekiydi değil mi? Yani bu havaların ısınmasıyla bunun tosunlaşması arasında mutlaka bir bağ var. Yazık.
Selam.
Şşş, dur babacan dur. Oğlum adam daha acemi ne bilsin ya. Hem bak şey ederken yılan bile dokunmaz ha.
Ya Hamza abi, Hamza abi hiç boşuna nefesini tüketme. Sabahtan beri ben buralarda temizlik yaparım. Bunun bedelini ağır ödeyecek o zibidi.
Lan
Durun, durun, durun.
Aman be oğlum, bedelli o be, koymaz ona.
Tamam abicim, tamam. Bu olaya onbaşı olarak el atıyorum, tut şunu. Alo, birader. Şş, içeri giren zıp zıp sana diyorum.
Bana mı diyorsun?
He, sana diyorum. Baksana, sen bu çamurlu ayaklarına niye içeri giriyorsun bakayım? He? Şu işini bitir de çık bakayım dışarı, çık.
Şş, bana bak. Sen de basıyorsun bakayım çamurlu ayaklarıyla oraya. Ha? Daha yeni temizledik orayı biz.
Be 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 be. Ne oluyor la bebe bebe? Sen kime bebe diyorsun?
Ya gitme çocuğun üzerine. Heyecanlanınca kekeliyormuş.
Aha. Al bak bir cins daha.
Anlat derdini Bruder.
Dım tıs dım dım tıs dım.
Kusura bakmayın ya, hiç farkında değildim. Altıma yapacaktım, vallahi zor yetiştim.
Ana, ne yaptı la bu şimdi?
Basınç kör etti. Yemin ederim, bulduğum gibi bırakırım, çok özür dilerim.
İyi iyi tamam. Affettik biz seni. Ama şimdi söyle bakalım. Ne olacak bu yerlerin hali? Hey!
Şapi hadi bakayım. Oh.
Adım Fresh B ve böyle bu işi paspas ve R&B. Her yeri silerim, yeter ki kızma. Hemen hallederim, bana trip yapma.
Vay be!
Sıkıymış be.
Ulan var ya her tarafı 2 dakikada piril piril etti. Helal olsun koçum.
Yalnız.
He.
Kartopu, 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 kartopu. Hani babacanın elleri tuvaletten çıktı ya hani.
He. Hey.
Sanki biraz şeyliydi, şey.